Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fırında ciğer yapacağız. İlk olarak ciğerlerimi küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Ben dana ciğer kullandım arkadaşlar. Ciğerlerimi doğradım arkadaşlar. Şimdi bol suda güzelce yıkıyoruz. Şimdi soğanımı doğruyorum arkadaşlar. 4-5 tane yeşil biberimi de doğradım arkadaşlar. Şimdi 4-5 diş sarımsağım var. Domateslerimi de küçük küçük doğruyorum şimdi arkadaşlar. Suyunu süzen ciğerlerimi de borcamıma alıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberi.
Yaklaşık bir tatlı kaşığı karabiberim var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberim var arkadaşlar. Şimdi yağımı da ilave edip güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Yaklaşık 200 derecelik fırında arkadaşlar 45-50 dakika pişmesi yeterli. Yemeğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.